Al işte. Ay ay, bombam yok. Nasıl halledeceğiz? Bilmiyorum. Şuna yaklaşmak... Abi ekran yemin ederim kontrolüm dışında hareket ediyor. Soldan sağdan her taraftan birisi sıkıyor. Bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Bir saniye. Ben şu pompalı mermilerini atayım, bakacağım. Tepede ya, mayın da kurdu. Çok güzel. En iyisi uzaklaşmak bence buradan. Aha, sağ tarafta birini gördüm. Bir dakika. Şuradan çıkacak sanırım. Aa evet, gidiyor valla. Gel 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 gel. Buna kafa atabilir miyiz? Güzel. Efsane. Görünmüyor hala. Orada bombalar falan patlıyor valla. Gelecek misiniz artık? Sizi bekleye bekleye bir hal oldum ya. Hmm, tepede. Kendimi çok yanlış zamanda gösterdim. Hadi. Tamamdır. Okey. Çantamızı da bulduk. Alana baksan bir. Alan uzağa veriyor. Biz çabuk gidelim de sonra alanda koştururuz. Sağlam arkadaşlar var gibi. En azından isim listesinde gördüğüm kadarıyla. Motoru kullanacağım galiba. Yukarıdaki drop'a falan da bakacağım. Ondan sonra direkt nehirli bölgeye geçeceğim. Çok fazla oyalanmam. Bu çıktığım yerde de birileri olabilir. Ona da bakarız. Ya şu karakterin takılmasından nefret ediyorum. Geliyor mu üzerime doğru? Zırha bak. Adam iki dakikada yani bu kadar hasar alması inanılmaz bir olay. Hı, aynen, sen at oradan bombaları. Çıkmıyor ki. Gitti valla. Tam bu sağlam dediğim arkadaşlardan bir tanesiydi. Hmm, evet. Biri eğlendi, biri öldü. Valla buradan biri ateş ediyordu arkadaşlar. Evde olabilir. Sanki şu mavi evde gibi hissediyorum. Çok yanlış tuşlara basıyorum ya. Burada galiba.
Bir dakika şu. Aa, öldü. Ya bu kadar hemen <laughs> öldürmeyi beklemiyordum. Mayın da kurmamış. Hiçbir şeysi de yok. Aa, bomba atarı varmış. Çok iyi oldu bunu öldürmemiz. Bir dakika. Burada bir sürü buz var bu arada. Ben bunları net alırım. Ya bomba alıp durma ya. Buz istiyorum. Böyle baş olmayacak. Şöyle yapıyoruz. Buzlara gel. Oha demek istiyorum. Yuh demek istiyorum. Bir sürü şey. Evet, atlıyoruz. Kalmış dört kişi. Okey. otuz buzum var. otuz. Aa, M P beşimi bırakmışım. Eyvah, biri var. Bir dakika, benim şurayı kapatmam lazım. M P beşimi geri almam lazım çabuk. Nerede? Ay kafayı yiyeceğim. <laughs> Okey. Bomba yemeyiz değil mi? Yeriz. Geçmiş olsun. O silahı iyi ki fark ettim bu arada. Evet, bir ton daha buz. Groza kullanıyor ya. Son kalan rakip maalesef Groza kullanıyor. Gözümün önünde bir yerdedir umarım. Ha, gördüm aşağıda. Valla nerede bu? Ateş ediyor da. Yani beni bu kadar çabuk görmüş olması bence imkansız. Şu an boş sıkıyor bence. Dikkat çekmek için. Bir şey diyeceğim. Asla hareket etmiyor. İşte bu. Tamam, kazandık. Bir tane daha yedi killi maç falan çıkar belki. Ben deneyeyim. <laughs> Daratataran elmas dört. Kahraman az kaldı. Silah bulamadım. Canım bana yakın silah lazım. Sakın. Ya hayır ya. Of of. Ay bir de evden sıkıyor, utanmaz ya. Nereye kayboldu bu? Adamı kaçırdım işte ya. Şaka gibi kit de yok. Ay sinirlerim tepeme çıktı. O arkamdan sıkan var ya, şerefsizin önde gideni. Burada biri var. Çık bakayım. Ay buradan gelmesini beklemiyordum.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Alakasız alakasız yerlerden sıkıyor. Ah geber. Ne alakasın sen burada ya? Bir git lobiye rica ediyorum. İki izleyicimiz var. Hiç kimse birbirini öldürmemiş. Yani burada da iki kişi vardı. Tabii sonradan gelen olmadıysa. Ama görünürde de kimse yok. O yüzden bence gidelim <laughs> diye düşünüyorum. Zaten alan da küçülüyor. Hemen teleferikle peak'e çıkalım. Burada biri var. Tepede ya. Neyse ben bununla uğraşmayacağım. Alan falan küçülecek zaten kırk dört saniye sonra. Ben bunu oradan çıkarana kadar. Buzum da çok az zaten. Şuna bakın Allah aşkına. Üf, bir yerden buz almam lazım ya. Tamam. Buradan üç buz bulmamız çok iyi oldu. Herhalde mile gideceğim ya. Mil alanın içinde mi? Yani bence alırız oradan buz. Aa. Hadi bir kafa. Ya sen de yukarı çıkma gözünü sevdiğim ya. Neyse ben gidiyorum o zaman. Yani gerçekten uğraşamayacağım eve çıkan arkadaşlarla. Yakalandığım yere bak Allah aşkına ya. Aşağıda sarı bir şey vardı. He, M P beşmiş o. Ben de çipini sanmıştım. Ya yuh. Aa. Kitim yok zaten. Bir tanecik kalmış kitim. Beni deli ediyorlar ya. Gelmez olaydım. Gerçekten gelmez olaydım. Şu alandan bir kurtulayım da bakacağım çaresine. Önemli olan şu alandan bir kurtulmak. Beni deli ediyor. Uh, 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 karakter. on kişi var arkadaşlar. Biri arkamda. Daha Sasuke. Güzel kafa yedin. Arkamdan gelen yok gibi bu arada. Şimdi varsa burada vardır biri barajda. Nerede bu millet? Yani aha. Of, hemen buz attı ya. Canı da bayağı az kalmıştı aslında. Benim neden dürbünüm yok bir de <laughs> onu sorguluyorum şu anda. Maçın sonuna gelmişiz. Benim dürbünüm yok. Aa, önümde birileri var. Bir saniye. Umarım beni görmemişsindir. Yaklaşıyorum ben bu arkadaşa doğru da. Daha bir sürü kişi var ya. Kalanlar nerede acaba? İkisinin yerini biliyoruz sadece. Bir mesafede falan Lark o zaman. Allah kahretmesin, yerimiz belli oldu. Niye odaklamadı şimdi? Bu silah niye odaklamadı da beni deli ediyor?
Ya bu da hep sınırdan kurtuluyor ya. E, yani ebesinin bir tarafı demek istiyorum. İnatla mı A V M kullanıyorsunuz? İnatla mı? Soldakini nasıl öldüremedim ya? Ya adam iki tane kafa yedi bir de. Buz kıran kullanmıyorsundur umarım. A V M kullanıyor. Ne? Bir dakika, ben bu arkadaşı arkalamaya çalışacağım. Ya arkamdan biri sıkıyor. Hayır. Hayır. Aa, hayır ya. Allah kahretsin seni. Seni Allah kahretsin, tamam mı? Ben şunlara bir dalıyorum. Abi adam. Tamam, çok güzel. Efsane. Buzlara gel. Bir dakika. Aa, Skyler yok. Neyse olsun. Bir dakika, M P beş üç buldum. Onu alabilir miyim? Nereye gitti? Nerede bu silah? Aa, buradaydı. Kardeşim M P beş üç vardı. Nerede? Heh. Sonunda. Hala orada mı bu? Umarım saymıştır o kafayı. Umarım saymıştır. Abi alanın bittiği yere bak ya. Abi odaklasana. Aa, delireceğim. Ay iğrenç odaklıyor ya. Hadi aç şu buzu. Alanın küçüldüğü yere bakın Allah aşkına ya. Ya duvar arkası nasıl yiyorum? Çık bakayım. Abi <laughs> beş kille kazandık. Tamam, yine iki maçı birleştirmelik oldu bu. <laughs> Güzel oldu. Ama bu oyun beni delirtiyor arkadaşlar. <laughs> Deliriyorum. Yok bilmem ne eve çıkıyorlar. Yok silahlar odaklamıyor. Yok oyun kasıyor. Yani gerçekten iyi bir cihazım olduğunda şu oyunu oynayıp farkı görmek istiyorum. elli iki yükseldik. Güzel. iki bin hasar vermişiz. beş kill almışız. Hasarımıza göre kill sayımız az. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye, görüşürüz.